<clears throat> Hayvan kendi geldiği zaman direkt ahıra girmesin, beş dakika bir nefesini alsın, hayvanı bağlasın.
Ama şimdi de hayvan yok artık.
Yok ablam ya, İnsan, insan kalmadı, hayvan kalmadı şu anda.
O da gitti. İnsan, insanlar kaçıyor artık.
İnsan kalmadı. Abla insanlar kalmadı ki. İnsan kalmadı. Ha, hocam benim, canım benim. Bakılmayan evler, kaderine küsen evler. Anne baba gözünü yumunca, aman bir gün oldu yaptırırım, bir gün oldu çaktırırım evler, bir damla bir bina
E,
Çocuklar yaptı seninki bıraksa.
yıkar, bu şekilde gelen evler.
e, köy dernek yaptırsın bunları.
Yavrum yaptırırız derneği.
Tabii canım.
Gidişe bak vallahi.
Gerçek yani dernek ya, bizim köyde dernek yaptırdı, yaptırıyor, altmış tane yapıyor.
Ay şuradakiler değnekten gezer.
altmış tane yapıyor.
Ya. Neredesin kız?
En arkada kaldı.
İnsan aptallığında normal değil mi?
Ay, o kadar güzel Adam
Güzel Şey yaptı.
on sene
Ay çok güzel düşünülmüş ama odaların içinde banyo.
Yani o bina dediğim gibi bir damla bir bina yok. Bir çivi
Hayat dolu ne güzel.
gücü yetmezler. Bu şekilde bereket ki ağaç sağlam uğunu götürüyor ama gücü yetiyor bu.
Ha. Aa bak bu normal bina. Küçük falan karıştı. Böğürtlen varmış.
Gidelim.